Merhabalar değerli dostlar. Çocuk ve Biz programından hepinize hayırlı günler diliyorum. Güzel bir gün olsun. Bugün güzel işler yapalım, verimli işler yapalım. Geçmişte yaptığımız işlere dönüp bakalım, onlardan ders alalım. Yaptığımız güzel olmayan, beğenmediğimiz işleri bir daha yapmamaya cezmedelim, azmedelim. Ve güzel yaptığımız şeyleri de devam etme konusunda kendimizde bir niyet bulunduralım inşallah. Bu kış, soğuk kış günlerinde inşallah sıcacık bir aile ortamı çıkararak, aile ortamı esettirerek evlerinize konuk olmaya çalışıyoruz. Ve sizler de şu anda kahvaltılarınızın başındaysanız ya da çay ve kahvelerinizi yudumlarken bir yandan da Çocuk ve Bize kulak verir ve sonrasında bizlere eğer katılırsanız, katkıda bulunursanız çok memnun olacağız. Programımızın ikinci bölümünde her zaman olduğu gibi biliyorsunuz telefon bağlantılarını alıyoruz. SMS ve maillerinize cevap vermeye çalışıyoruz. İnşallah verimli bir program olur. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün programımızda çiftler arasında, eşler arasında duygusal iletişim diyeceğiz. İletişimden zaten zaman zaman bahsediyoruz ama belki iletişim konusuna bir boyut daha ekliyoruz. O da duygularla alakalı bir boyut olsa gerek, değil mi?
Evet. Evet.
Duygusal iletişim hangi anlamda olmalı? Eğer duygusal iletişim güçlü olursa bunun bize yansımaları nasıl olur? Artık sanki hani tevhide giden bir şey mi yakalanır acaba birlikten, ruhların birlikteliğinden, çiftler arasında belki ruh ikizi dediğiniz şey var, dediğimiz şey var. Yani ruh ikizimi buldum denir ya, öyle bir şey ki artık karşıdaki herhangi bir şekilde ağzını açmadan onun düşündüğünü fark etme, hissettiğini hissetme, uzakta bile olsa aynı şeyleri düşünme gibi belki manalar meydana çıkacak. Burada herhalde biraz daha duygular yoğun yaşanırken bir yandan da belki şöyle bir ölçü mü yakalamalıyız, onu da açalım. Duygulara bastırmadan evin içerisinde yer verirken bir yandan çiftler arasında karşılıklı duyguları birbirimize karşılıklı bir şekilde duygularımızı hissettirirken, muhabbeti, şefkati, cezbeyi hissettirirken bir yandan da olumsuz duygularımızı içimize atmadan ama onları yön vererek, ortaya çıkararak, iletişime geçerek, işte karşıdakinin hislerini hissederek böyle bir manaya ön sezi dediğimiz, hissi kablel vuku dediğimiz şeyi mi acaba yakalarız evlilik içerisinde? Bunları hep bugün konuşalım. Duygular deyince bana hemen bunlar çağrıştı ilk etapta.
Şüphesiz çocuklar arasında duygusal iletişim dediğimiz zaman aslında farklı bir mana çıkıyor. Ama çiftler arasında dediğimiz zaman iki yetişkin insandan bahsettiğimiz için iki olgun, yetişmiş, yetişmekte olan, kendisini geliştirmekte olan insandan bahsettiğimiz için artık herhalde biraz daha olgunluktan bahsetmek mümkün. Manadan bahsetmek mümkün. Kalbin devreye girmesinden bahsedebiliriz. Kalbin bir kumandan olmasından aile hayatında. Buyurun, neler söylersiniz?
O çok geniş bir çerçeve oldu şimdi. Bunun neresinden başlamak lazım? Esasında evlilik duygusal olarak bir araya gelmek olarak anlayabilsek, böyle bilinse ve hayata böylece geçirilse işimiz kolay olacaktır.
Evet. Evet.
Şimdi bir kere şunu bilmemiz lazım. Hani sevgi emek ister deniyor ya.
Evet.
Yani Allah Teala evlilikte sevgiyi esas kılmış. Sevgiyi, merhameti esas kılmış. Ama genel olarak da baktığımız zaman sevgi emek istiyor. Seviyorsanız.
Meveddet mi deniyor Arapçada bunun karşılığı?
Evet, evet. Meveddet. Meveddet.
Hem sevgiyi hem şefkati içine alıyor.
Vedud. Tabii. Vedud ismi vardır Rabbimizin. Vedud ismi de hem seven hem sevilen manasına. Şimdi Allah Teala kullarını sever. Kullar da Allah Teala'yı artık ne derece sever onu bilemiyoruz. O da ibadetlere yansıma şeklinde veya başka türlü bağlılık şeklinde kendisini gösteriyor. Şimdi duyguyla sevgi de biraz iç içe. Buradaki esas hata yani evlilik sırasında duygusal iletişimin olmaması evlilik öncesine dayanıyor. Yani evlilik öncesinde gene duygular konuşuyor ama geçici duygular, geçici hevesler ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu hayatı sürdürmeye gelmiyor. Yani adam emek sarf etmek istemiyor. Tamam, zaten işte güzel olsun, yakışıklı olsun gibi bir ölçüler vardı. İnsanlar da kısa sürede onlara da doyabiliyor veya kendisine göre değişiklik istiyor. Ondan sonra rotayı tam çizemiyorlar. Şimdi ben hemen baştan o zaman şunu söyleyeyim.
Önceden duyguları tanımanın yollarını aramak lazım. Yani dışarıdan etkile duygu bu. Yani ne oluyor? Dış etkiler içi etkiliyor. Dış içi etkiliyor. Böylece duygular ortaya çıkıyor. Ondan sonra da hayatın akışına göre sıkıntılar başlıyor. Artık ağız konuşmuyor. Bu defa beden konuşmaya başlıyor. Yani bugün mesela şu anda acillere gelenlerin çoğunluğunun, bu tespit edilmiş yapılan çalışmalar sonucunda, çoğunluğunun hastalık olmadığı, insanların gerçekten hasta olmadığı, hasta değil. Mesela buna somatizasyon diyorlar psikolojide, yani psikiyatride. Ne yapıyor?
Psikosomatik rahatsızlıklar.
Derdini anlatamıyor. Diyelim ki bu bilhassa hanımlarda 3 misli fazla olduğu ifade ediliyor bunun. Beylerine karşı duygularını anlatamıyor. Anlatamayınca, karşıdaki insanı anlatamayınca
Vücutta hapis kalıyor bir yerde o duygular.
tabii hapis kalıyor. Ondan sonra tabii bu beyni etkiliyor.
Hangi organ zayıfsa da oraya vuruyor.
Beyindeki mutluluk hormonları artık salgılanmaz hale geliyor. Boşluklar meydana geliyor.
Al sana depresyon.
Tabii ondan sonra depresyon oluşuyor. Şimdi bu depresyon konusu bizim konumuz değil. Ancak şunun bilinmesi gerekiyor. Şu anda bizim konumuz insanların karı koca arasındaki iletişimsizliğin olması.
Özellikle de duygusal iletişimsizliğin.
Tabii duygusal. Yani bazı mesela ben bazı insanları dinlediğimde, eşleri falan dinlediğimde görüyorum. Biz ayrı dünyaların insanıyız diyor mesela. Ayrı dünyaların insanıyız. Peki ne olacak şimdi?
Ayrı dünyayı tek noktaya çekmek için bazen de işte bilinçaltı dediğimiz nokta devreye giriyor. Psikosomatik rahatsızlıklar burada devreye giriyor. Diyelim hastalanarak, hastalanıyor mesela. Hastalandığı zaman kişi ilgi görmeye başlıyor eşinden. Aman işte eşim mesela bey diyor ki aman benim kaybolmasın. Yani hayatım bana benimle ilgilenmeye başladı. Aman hayatımdan çıkmasın, gitmesin vesaire. Hastalıkla onu kontrol altına almış oluyor.
Hah,
Yani ama bunu bilinçli yapmıyor kişi. Yani gidip gerçekten ağrı hissediyordur.
Tabii.
Yani baş ağrısı hissediyordur. İşte dizlerinde ağrı hissediyordur. Eklemlerinde romatizma hissediyordur. Kişide böyle bir şey de var. Ama gerçekte belki mana olarak bilinçaltının derinliklerine inseniz o zaman orada yani bir geçmişteki bir şeyi yok edin mesela, affetmek diyorsunuz ya, çok hani affedin diyorsunuz. Aslında o kadar kolay olmuyor affetmek, affedivermek. Orada derin bir hipnoz belki gerekiyor ya da tedavi gerekiyor. Onu affettiği zaman belki dizdeki ağrılar bir yandan geçiyor, bir anda geçiyor.
Tabii. Yani halbuki buradaki işlemi kendisi yapıyor. Karşıdaki geçirim esasında karşıdaki değil. Kendisinin yaptığı bir şey. Ben şöyle diyorum. Yani bu programın özeti olsun. Şimdiki söyleyeceğim.
Evet.
Bu konuştukça aklıma geldi.
Hı hı. Buyurun.
İnsanlar ağzıyla konuşmaktansa ağrılarıyla konuşmaya çalışıyorlar, eşleriyle.
Doğru. Hı hı.
Ya ağzınızla konuşun.
Hı hı.
Niye ağrılarınızla konuşuyorsunuz?
Ağzınızla konuşunca karşıdaki anlamıyor çünkü baba.
Ha, o zaman konuşmasını öğreneceksiniz.
Evet.
Yani şimdi bu arkasından geliyor. Demek ki siz
Konuşunca da dırdır etti diyor
konuşmasını bileceksiniz.
karşıdaki.
Nasıl oluyor? Daha kapıdan girer girmez. Diyelim ki hanımlar için bir yani örnek verecek olursak, daha kapıdan girer girmez. Yani adam bir hoş geldin de, bir halini hatırını sor bakalım. Hasta mı, başından ne geldi, yüzünden ne okuyacaksın, bütün bunları bir gör. Ondan sonra yani bir fırsat kolla. Yani burada ne zaman nasıl konuşacağım ölçüsünün olması gerekiyor. İnsanlar bunu kaçırıyorlar. Ben şimdi o zaman ağzı biz zaten ağız yerine ağrılarla konuşmaktansa diyoruz, ağzınız konuşsun diyoruz ama ağzınız da her zaman açık olmasın. Yani zamansız olmasın, yerinde olsun. Şimdi ağrılarla olunca ne oluyor? Ağrılarda gittiğiniz zaman sizin hangi hormonlar eksilmişse, nerede bir tahribat varsa doktor mecburen ona göre hap veriyor. Yani bazen de hiçbir şey vermiyor. Diyor ki hiçbir şey yok. Hiçbir yerin ağrımıyor senin.
Hı.
Ağrımıyor. O belki ağrıyor zannediyor. Kendisine göre ağrıyor zannediyor. Hani dedin ya, bunu bilerek yapmıyor. Ne yapıyor? Gayri ihtiyari oluyor. Adeta yanında ilgi bekliyor. Adam zaten bazen ayrı odalarda kalıyor, yatıyorlar. Ondan sonra hiç halini hatırını sormuyor.
Evet.
Eşinin hiç halini dokunma yok.
Birbirine dokunmuyorlar.
O zaman biz neredeyiz? Ya işte küçük bir şehirden büyük bir şehirdeki hastaneye gidelim. Olunca hiç olmazsa yan yana oturuyorlar. <laughs> Yani ne oldu şimdi? Bu şekilde bir iletişime
İlgileniyor.
mecburen ilgilenecek. Ya hiç olmazsa yanında oturdum. Yani arada sırada bir de gülüyorlar falan konuşurken şey yapıyorlar. O arabadakiler veya uçaktakiler de ya ne mutlu bir aile falan diyorlar.
Yemeğe götürüyor.
Tabii mecburen şimdi gittikleri zaman aç kalmayacak. O zaman yemeğe gidecekler. Yemekte karşı karşıya oturacaklar. Aa, gözünün rengini fark edecek o zaman da. Yani böyle bir durum oluyor bu birikim sonunda böyle bir durum oluyor. Yani bu çözüm mü? Değil. Yani bu iletişimsizliğin sonucunda hasıl olan bir durum. Bu bazen böyle olur, bazen de Allah muhafaza çok felakete götüren bir hastalık da olabilir.
Evet, mesela kanser bile baba, yani bir yönüyle belki itiraz edilebilir ama hani bir görüşe göre kanser rahatsızlığı bile yılların birikimiyle, yani derin içteki öfkenin birikimiyle vücudun kanserin yemesinden bahsediliyor. Yani karşı tarafa aktaramadığınız öfke vücudu yemeye başlıyor bu sefer. Yani derin bir şekilde yaralamaya başlıyor.
İşte tam öfke demişken mesela öfke hakkı dedikleri bir durum var. Öfke hakkı. Ne bu?
Önemli bir konu. Evet.
Mesela duygusal iletişim, siz ayrı dünyaların insanısınız ya.
Evet.
Ya baktınız eşiniz, hanımınız, beyiniz, adam patlamak üzere. Bir şeyler söylemek istiyor, bir şeyler konuşacak. Müsaade et, bırak. Yani burada hemen ağzına tıkayıp, hemen karşı gelip zaten sen böylesin diyerek onun üzerine vardığın zaman onu durdurmuş oluyorsun. Durdurmuş oluyorsun. Şimdi durdurmanın sonucu ne? Hastalıklar zaten her zaman bir anda olmaz ki. O kanser örneğinden yola çıkacak olursak. Yani sizin zayıf zamanınızı kollar. Belki yılların birikimi sonucunda o kanser mikrobu da kendiliğinden bir boşluk bulur, oradan dalabilir. Öyleyse biz bedenimizde, ruhumuzda, duygularımızda Arıza olabilecek bir şey bırakmamamız gerekiyor. Yani gerekirse eşimizin öfkelenmesine, biraz öfkelenmesine müsaade edebilelim. Yani o ortalığı dağıtsın, kırsın, yıksın manasına değil bu. Ya bir şeyler söyleyecek, söylesin bakalım neymiş bu? Ben eskiden yani <clears throat> köylerde bile bazı insanların mesela babası bağırır, çağırır, haksız yere bağırır, çağırır. O sırada oğlu hiçbir itiraz etmez, sessiz sedasız onu dinler. Ama ondan dolayı da müteessir olmaz.
Evet.
Yani bilir ki kendisi haklıdır, babası haksızdır.
Hı hı.
Buna rağmen ya bu adam başka türlü rahatlamayacak. En iyisi bir boşalsın bakalım, rahatlasın manasına. İşte biz buna öfke hakkı diyoruz.
Evet. Öfke hakkını biraz daha yönünü, yöntemini nasıl yapacağız?
Öfke hakkı.
Buna devam edelim. Spotumuzu dinleyelim şimdi.
Duyguların geometrisi. Önce sevdim. Sevdiğimi öğrendim, sevebileceğimi fark ettim. Sevdikçe kendimi kainatla topladığımı gördüm. Affetmeyi öğrendim. Affetmenin dostlarımı 10'la çarpmak olduğunu fark ettim. Pişman oldum. Pişman olduğumu itiraf ettim. Pişman oldukça hatalarımı küçük, anlaşılır ve bağışlanabilir parçalara bölebildiğimi gördüm. Hatırlamayı öğrendim. Hatırladıkça sevgilerimin kare kökünü bulup onlardan hüzün çıkardığımı fark ettim. Değer vermesini öğrendim. Değer verdikçe sevgilerin küpünü bulup onları mutlulukla çarpabileceğimi gördüm. İltifat etmesini öğrendim. İltifat ettikçe insanlarla aramdaki en kısa mesafenin bir tebessümün resmettiği bir çizgi olduğunu gördüm. Özür dilemeyi öğrendim. Özür diledikçe nefretin ve öfkenin sonsuza bölündüğünü, böylece dargınlıkların limit sıfıra giderek yok olduğunu fark ettim. Aşık oldum, aşkı tattım. Böylece bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 dereceyi aşıp bütün yamukları kendi içinde barındırabileceğini gördüm. Hüzünlendim. Hüznü sevdim, hüznün kalbime dokunmasına izin verdim. Böylece bütün mutlulukların ve zevklerin sonunda ayrılık çizgisine teğet geçip geri döndüğünü gördüm. Ve bir gün öleceğim. Kesinlikle öleceğim ve öldüğüm gün anlayacağım ki yaşadığım hayat paydası sonsuzluk olan basit bir kesirden ibaretmiş. Kesrin payında ne olursa olsun, ne kadar çok şey biriktirmiş olursam olayım, hepsi son işleminde sıfıra eşitleniyor. Kesrin üzerine, yani bu dünyaya sonsuzluk cinsinden bir şey koymam gerekiyor. Yoksa elde var sıfır. Tüm bu işlemlerin sağlamasını yapmak isterseniz kalbinize bir bakın.
Duyguların geometrisi dedik. Paydasının sıfır olmasından bahsetti. Payda sıfır olunca hangi işlem, bölme işlemi ne yapar? Sonucu sıfır çıkar. Böyle olunca da yani duygularımıza da bir hudut vermek adına duyguların geometrisine bir bakmak lazım. Evet.
Evet. Şimdi mesela doku uyuşmazlığı diyorlar ya, duygu uyuşmazlığı da olabilir.
Evet. Hı hı.
Duygu uyuşmazlığı da olabilir. Peki o zaman ne olacak? Hani kan uyuşmazlığından dolayı çocuklarda sakatlıklar vesaire olabiliyor. Ben duygu uyuşmazlığından dolayı da yan etkilerin olabileceği, çocuklar üzerinde olabileceğine inanıyorum. Peki o zaman ne olacak?
Duygu uyuşmazlığımız var. Hadi ayrılalım mı diyeceğiz o zaman?
Hayır. Zaten her şeyi sıfırdan yeniden düzenleme durumuna. Yani esasında biz şimdi ne yapacağız? Bu sorunun sorulması ve sükunet içinde birisinin dizileri bırakması lazım. Birisinin spor haberlerini sonuna kadar izlemeyi bırakması lazım. Oturup düşünecekler veya tek taraflı en azından düşünecek. Yani bu orada da en önemli konu bence duygu uyuşmazlığının giderilmesinde en önemli taraf, yön ne olabilir? Yapılacak olan ne olabilir? Bana göre değil, ona göre prensibi. Ona göre prensibi. Yani bunu nasıl açalım şimdi? Yani hep benim gibi olacak. Ben anlaşılmalıyım. Beni anlamıyorlar.
Evet.
Beni anlamıyorlar felsefesini bırakacak.
Karşıdakini anlamaya çalışacak.
Karşıdakini anlamaya çalışacak. O zaman onun duygularını tanımaya çalışacak. Ya bu ne istiyor? Bu diyelim ki hanım somurtuyor. Mütemadiyen somurtuyor. Bugün değil, 3 gün değil, 5 gün değil, bir aydan beri böyle. Bunu neden yapıyor şimdi bunu? Yani onu hiç görmeyerek kendi kızdığı durumlar var. Onda kendisine göre ısrar ediyor, ısrar ediyor. Öbürsü de somurtuyor diyelim ki.
Evet.
Şimdi o hizaya gelsin. Ya bir türlü yüzün gülmedi be. Neden böyle yapıyorsun sen? Böyle demektense neden böyle yapıyor o? Yani neden böyle yapıyorsunu da diyebilirsin. Onu da yine iletişim kurmak suretiyle söyleyebilirsin. Yani üzerine giderek, şiddet uygulayarak, onun üzerinde de duralım inşallah. Yani duygusal şiddet, esas sıkıntı, iletişimi koparan durum odur.
Hı hı.
Bu soruyu sormak suretiyle Yani esasında duygularımızı ne bastıracağız, ne inkar edeceğiz. Hem kendimizin hem eşimizin duygularını. Yani bastırmak yok. Karşımızdaki insanın, eşimizin duygularını bastırmaya çalışıyoruz. Böyle yol alamayız.
Evet.
O kendi duygularımızı bastırmaya çalışıyoruz. Bilhassa bu somatizasyon dediğimiz durumun olması bu. Ağzı yerine bedenin konuşması.
Evet.
Yani bu illa bedende hastalıklar olması tarzında değil, hastalıklar zannedilmesi tarzında oluyor. Duygularımıza sahip olmak. O zaman bu çıkıyor.
Evet.
Ne inkar ediyoruz, ne bastırıyoruz.
Hı hı.
O zaman ne yapıyoruz? Sahip çıkıyoruz.
Onları kabullenip onlarla beraber ifade ederek yaşıyoruz.
Benim duygularım var. Ben duygularımı anlamaya çalışıyorum. Kendi duygularımı anlamaya çalışıyorum. Duygularımı mümkün mertebe eşime ızhar edeceğim.
Evet.
O zaman öbür tarafta diğer eş de ne yapacak? Benim eşimin duyguları var.
Evet. Özellikle yıkıcı duygular bedende hapsolduğu zaman nasıl rahatsızlıklara yol açıyor? Yıkıcı duyguları nasıl karşıdakini yıkmadan ifade edeceğiz?
Evet.
Kendimizi de yıpratmadan nasıl ifade edeceğizi ikinci bölümde konuşmaya devam edelim.
Biz duygularımızı ifade edebiliyoruz değil mi?
Ettiğimizi düşünüyoruz.
Yani bu konu, yani bu düşüncelerimizi yani ve bir noktada duyduklarımızı ifade etmeye çalışıyoruz.
Şu anda düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Evet. Evet.
Böyle felsefi bir şey konuşmuyoruz yani. Ha, onu söyleyelim.
Evet. Evet.
Yani pratik hayatla ilgili.
Gayet gayet psikolojik ve pratik konularda konuşmaya devam edeceğiz değerli dostlar.
Evet.
Birazdan.